Merhaba arkadaşlar, bugün Granny oynayacağız. Ve bugün Granny'nin evinden kaçacağız ve bugünkü zorluk ise şimdilik kolaydan başlayacağız. Bu videoya 10 like istiyorum ve hadi o zaman başlayalım. Bu arada bu benim ilk videom olacak, çok uzatmadan başlayalım. Böyle yeter. Bismillah. Birinci günden başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada kaçış yeri olarak kapıdan kaçacağız. Bu yazıyı kim yazdıysa arkadaşlar, bu arada ben oyunu biliyorum ama video önce değil 7 yaşımda oynadığım için. Lan araba anahtarı tuvalete ne geziyor değil ama mecbur alacağız. Geliyor gene şerefsiz. Bir şey çıkmadı. Aha geliyor Granny, bak zaten yakalayamazın bak. İngiliz anahtarı işime yaramıyor. Gel sana fake atayım. Baraja gidelim. Sal artık peşimi. Granny işte şimdi sen sıçtın. Gel bakalım sen buraya. Şimdi pusalım. Aha yakalanacak ve onu boğacağım. Bak ya kapı önünde dur ya. Yine yapalım, bu sefer getireceğim onu. Gel bu sefer elimden kaçamazsın. Pusuya kalandı ha ha ha. Bak bir de kapan koyuyor. Örümceğin yerini açabiliyoruz, sonradan açacağız onu. Granny 2 dakikalığına bayıldı. Yeter artık, bıktım bu kapandan. Karpuz çıktı ve 1 numaralı kutuyu açacağız.
Mutfakta hiçbir şey yok, ha bir de buzdolabı yok bu evde. Kitap buldum, bununla Granny'nin annesini canlandıracak. Herhalde kurbanlarını buradaki makineye koyuyor. Evin anahtarı çıktı, güzel. Gidelim şunu kapının önüne atalım. Kitap gene de elimde dursun. Granny nerede, onun yerini bulmam lazım, yoksa ani bir hareketle öldürür. Gelsene mar kadın. Gelmese yukarı çıkacağım. Yok galiba, yukarı çıkalım. Canlandıralım şu kadını. Böh diye ses mi var? Boş. Kuyunun sapını buldum, bakalım kuyudan ne çıkacak. Bu taraftan gidelim. Çek kardeşim çek. Araba parçası çıktı. Şunu düşüreyim, o buraya gelsin.
Yeter, bu manyak her yere koyuyor kapan. Bu nasıl bir saç stili? O buraya gelsin, aşağıya atlayalım. Aşağıya indirip bir ponkiyi alalım. Gene şunu tuzağa düşürelim.
You want to play hide and seek?
Kaba buharı. Bu weapon key nasıl atıyor bir de? Gel bakalım, gene tuzağıma düşeceksin. Lan kaç saattir gelmiyorsun, şimdi mi geliyorsun? 100 yılın fake'i. Şuradan kestirme olur bari. İşte şimdi sıçtın sen, gel buraya. Şu tornavidayı vuralım. Gel sen gel. Buradayım vay. Buyu son anda vurdum. Biraz sonra gene bu arbelatı kullanırız. Açalım şurayı. Kasadan ne çıkacak?
Bu makasla kabloları keselim. Ve kapıdaki de. Tornavidayı alıp örümceğin yanına gidelim. Az önce öyle yaparak buradan düşme bug'ını bulmuştum ama çalışmadı. Benim girdiğim yerden o düşme animasyonu olmuyor, kaydet speedrun da işine yarar. Tövbe tövbe. Buradan çekici almaya geleceğim. Şuraya da bakalım. Aha örümcek gördü, gelsen gel. Bir numaralı kasayı açacağım. Makas çıktı ama gerek yok. Şuradaki tornavidalı yeri açalım. Çarkı alalım, o küçük kulübedeki dişlileri takarım. Örümcek de yok, güzel. Şunu bu köşeye atalım. Çekici de alalım. Şimdi ise bu örümcek hangi tarafta? Geç örümcek geç. Fırtı fırtı koşalım. Çekiçle ihtiyaçlı olan yerleri açalım. Granny buraya çağırıp direkt yukarı çıkacağız. İlk önce kapıdaki tahtayı açıp sonra diğerini açacağız.
Bakalım karşıda bize ne verecek? Çark parçası çıktı, iyi, o zaman o küçük kulübeyi açan anahtar bulacağız. Buradan gidip sonra kuşun olduğu yere gideceğiz. Kıralım. Kanalizasyondaki çubuk çıktı ama işime yaramıyor. Buradan ne veriyor? Lan Granny sen ne ayaksın? Granny sen burada mı pusucan ya?
I see you.
Git git. USB buldum, bununla merdivenin altındaki USB'li kapıyı açacağım. Açalım bakalım ne verecek. Hiçbir şey yok, bir tane sprey çıktı. A Granny'e sıkacağım. Gel buraya deli kadın. Devamı bölüm 2'de.